Anlaştık mı? Evet, şimdi başlayabiliriz. Biraz da Santorini yapalım. Sonra da başlayalım. Evet, Ömer hemen geldi. Like atarsın değil mi Ömer birazcık? Birazcığım ne lan? Ömerciğim birazcık like atarsın değil mi? Seni bekliyorum bu arada. Teşekkürler.
Nasıl oldu?
Ney?
Yöntem, teknik, tecrübe. Birleşti.
Güzel.
Kenara bir tane tilki çizmeyi düşünüyorum.
Hayır, tilki değil. Tamam böyle.
Niye?
Tilki niye yahu?
Tasarım.
Sen bilirsin.
Baksana.
Şimdi tilki ne alaka diyebilirler.
Çoğu resmi buradan bak.
Barbar hoş geldin.
Çoğu resmi buradan bak.
Eke hoş geldin. Hmm, güzel.
Bir sürü şey aldım abi.
Barbar hoş geldin Barbar. Yapıştır like'ları. Biraz sonra grup kodu atacağım, takıma geleceksin.
Bak şu, mesela şu yazıyı bu, buradan aldım.
Tamam güzel. Biraz kopya çekmişsin ama olsun, yapacak bir şey yok.
Yok, kopya sayılmaz ki bu. Görsel bak.
Yani ince detaylardan aldım diyorsun yani.
Evet.
Şu bir baba.
Bunu çizimleri istediğin yerden bakabilirsin, fark etmez.
Nerede lan bu?
Aa, roket çizeceğim.
No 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 no. Anam anam vurdular beni.
Şurada boş kaldı. Şuraya bir tane roket çizeceğim.
Vurdular lan beni. Aa, silah yanlış silah almışım. Dur ben şunu alacaktım. Ha. Baba bana yanlış silah vermişler ya. Alırım her türlü kelleyi baba.
Güzel mi?
<laughs> Yeni gelen canlar hoş geldiniz. Taktiği gördünüz mü? Taktik maktik yok aslında. Bam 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 yapıyoruz. Bak geliyor. Bak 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 bak. Üçkağıtçıya bak. Sen kime sıkıyorsun lan? Artist mi ötesin? Bak bak aşağıdan biri geliyor bak. Bak bak sesini duyuyorum. Bak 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 gel. Gel lan buraya. Sen dur.
Nasıl oldu? Roket çizdim.
Bir dakika. Güzel.
Bakmanın ki roketine.
Bak, bakamıyorum ki. Hani?
Hı.
Tamam güzel olmuş.
Niye çizmiş? Nasıl çizmişim peki?
Çok mükemmel.
Penceresi nasıl? Penceresinin şekli ne? Penceresinin şekli ne?
Yuvarlak.
Tamam. Peki altından ne çıkıyor?
Alev çıkıyor.
Sen roketin görünümünden biliyorsun ama ya. O ne?
Ha?
Aynen. Ben mesela roketin görünümünden biliyorum.
<laughs> Unuttuğum bir şey var. Benim hayal gücüm çok kuvvetlidir babuşko.
İşte o yüzden.
Hayal gücüne başvurdum <laughs> diyorsun yani.
Hı.
<laughs> Evet, benim hayal gücüm çok kuvvetlidir. Bir babişko olarak mükemmel hayal kuvvet, hayal gücüm vardır benim.
Evet. Sonuç. Anam. Bak.
yirmi. Oha, adamlar bize fark atmışlar.
Bak.
Güzel. Güzel olmuş, güzel.
Okulda boyaması yapacağım.
Oğlum şu, abi adam nasıl ölmüyor lan oradaki? Bak başlayacağım ha. Ateş edin, saldırın. Düşman kuvvetlerine aman vermeyin. beş numara dikkat et. Düşmanlar geliyor beş numara. Lan adam ölmedi, yeni doğmuş ya. Yeni doğmuş bir bebek gibiydi. Şaka mı lan bu? Niye ölmüyor oğlum bu? Sen ne yapıyorsun lan burada? Angutu. Sen de öl babalık. Teşekkürler like için. Teşekkürler. Nasıl oynuyorum? Güzel oynuyor muyum canlar? Çok güzel oynarım ben bu oyunu. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Oğlum. Teş Oo, teşekkürler Barbar. Şimdi o zaman Barbar gül attığına göre benim Scarlet ile oynamam lazım. Scarlet'e geçiyorum abi. Anam anam. Oy. Oğlum Scarlet'i kullanacak fırsatım bile olmadı ki. Evet, güle Scarlet'i alıyorum. Bu gitti baba. Hemen Scarlet'e başladık. Ölsene evladım. La ölsene. Oğlum. Scarlet A K M'ye göre biraz yavaş vuruyor. Evet ama sen gül attığın için Scarlet ile oynamam gerekiyor Barbar. Neyse bunu da A K M'yi de A K M diyorum. Scarlet'i de denemiş olduk. Nereden geliyor lan bunlar? <laughs> Adam ölmedi lan. Abi Scarlet'e bu da para etmiyor usta. Vallahi bu işte, bu işte para etmez Scarlet'e, ne yapacağız? A K M anca para ediyor. Scarlet'e para etmiyor. on altı kill var. Evet, fena vurmamışım ama hep A K ile vurdum başlangıçta ya. Ama olsun. Bu el sadece Scarlet ile oynayacağım. Neden? Çünkü Barbar bana gül attı. Bir gül bir Scarlet demektir. Bu el komple Scarlet ile oynayacağım.
Şimdi benimle oynamak isteyen canlar I D numarama istek atsınlar. I D numaram elli yedi doksan sekiz seksen sekiz doksan bir kırk beş ya da grup kodu ile katılabilirler. Grup kodu ekranda şu anda yazıyor ama o değil tabii ki. Grup kodunu şimdilik görünmez yapalım. Eğer ki grup koduyla oynamak isterseniz bunu oynayabiliriz. Gaddar'ı alalım. Gaddar Selim ve adamları geldi. Hadi bakalım. Gaddar gelecek mi Gaddar? Herhalde gelmeyecek. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Dur bakayım, ben bir dakika bir şey deneyeceğim şu anda. Hemen şu anda şimdi bir şey deniyorum canlar.
Biraz kapı oldu ya. Bak arada bir şöyle yapıyorum öyle. Hani bir şey var hareket var ya. Evet.
<laughs> Hep üzgünüz. Ödül stokta kalmadı diyor. Bıktım ya. Başlayacağım ödülü bunlara.